Kaç para alıyorsunuz? on bin. Herkes biliyor aldığını. Tayyip Erdoğan üç Kasım iki bin iki günü Türkiye'de iktidara geldi. Partisi geldi, kendisi Mart'ta başbakan oldu. Geldiği gün bir emekli maaşı bir buçuk asgari ücret düzeyindeydi. Tayyip Bey bu düzeni bozmayaydı. Her yıl emekliyi enflasyona ezdirmem deyip kimi yıl azar azar, bu yıl olduğu gibi bazen de çokar çokar sizi enflasyon altında ezdirmeyeydi. Bire bir buçuk düzenini bozmayaydı. Bugün on bin lira alan emekli yirmi altı bin lira alacaktı. Öyle ya, asgari ücret on yedi bin lira, bir buçuk asgari ücret dediğin yirmi altı bin lira. Ama bugün alınan para on bin lira.